Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere çok güzel haberlerim var. Birinci haberimiz yedi günlük bir kahraman gelecek oyuna. Yani yedi günlük giriş yaptığımızda bu kahramanı ücretsiz olarak hepimiz hesabımıza alacağız. Bir öncekinde Ninja'ya yapmışlardı bunu. Şöyle göstereyim arkadaşlar Ninja'yı. Hatta endekslerden girelim Ninja'ya. Öncelikle Ninja hakkında biraz konuşalım. Ninja'ya yapmışlardı ve şimdi yeni bir kahraman daha e, gelecek. bir Aralık'tan itibaren başlayacağını söylediler. Ve muhtemelen siz bu videoyu artık yavaş yavaş bu kahramanın arkadaşlar e, alımı başlayacak. Bir ay boyunca sürecek. Bir ay içerisinde oyunu oynayan herkes e, kahramanı elde edecek. Ninja'yı da yine öyle yapmışlardı arkadaşlar. Ve Ninja hiçbir taştan çıkmıyor maalesef. Sadece o ay oyunu oynayan arkadaşlar aldı. Bu gelecek olan kahraman da efsanevi bir kahraman ve e, şeye geliyor arkadaşlar. Efsanevi bir kahraman yüksek elflere geliyor. Yüksek elflere geliyor ve e, kahramanın görselini e, buraya ekrana veririm. Ancak kahramanın becerileri hakkında hiçbir şey paylaşmadılar. Sadece işte e, birazcık özelliklerinden bahsettiler ve kullanacağı, kullanılabileceği yerlerden bahsetmişler. Kıyamet Kulesi'nde kullanışlı bir kahraman olacağını söylüyorlar. E, arenada, zindanlarda, e, grup savaşlarında falan kullanılabilecek güzel bir kahraman olduğunu söylüyorlar. Hatta klan boss takımınızın içerisine dahi koyabilirsiniz diyorlar. Arkadaşlar kahraman efsanevi bir kahraman haliyle yani kaçırmamak gerekiyor. O yüzden oyunu oynayan arkadaşlar şanslı. Şimdi Ninja'yı alamayan arkadaşlar vardı ya. Belli bir zaman sonra, bir ay sonra oyuna başlayan arkadaşlar da bu yeni gelecek olan bu kahramanı almamış olacaklar. Kahraman hasarcı, saldırı türü bir kahraman olacak ve e, okçu bir kahraman olacak ve okçular içerisinde en iyi kahraman olduğunu iddia ediyorlar. Gelince göreceğiz ama özelliklerini o zaman göreceğiz. İkinci haberimiz ise arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyuna günlük girişlerde, günlük girişlerde her zaman bir kahraman veriyorlar ve artık yani bu şu anki günlük girişlerde yüz yetmiş artı günlük girişleri alan arkadaşlar, şöyle geçelim. Evet, bu kahramanın e, parçalarını artık bitirmek üzereler. Yani belki çok az e, parçası kaldı bu kahramanın, artık bunun yerine yeni bir kahraman gelmesi gerekiyordu veya günlük giriş ödüllerinin değiştirilmesi gerekiyordu. Bunun için de yeni bir kahraman koymuşlar oyuna ve haberimiz yok yani. Endekslere girdiğimiz zaman arkadaşlar şu an oyun içerisinde kahraman konulmuş. Endeksler içerisinde iblis tohumunda. Epik bir kahraman. Evet, Varis. Bu Varis yedi günlük kahraman dışında, o gelecek olan yeni efsanevi kahraman dışında bu da yüz yetmiş artı günlük giriş ödüllerinde e, parçalarını toplayarak elde edebileceğimiz bir epik kahraman olacak. Kahramanın görseli çok güzel. Becerileri de güzel açıkçası. Ben biraz önden göz gezdirdim.
Ama birçoğumuzun, inanıyorum ki birçoğumuzun hala hani e, hesap oyunlara girmiş bu kahraman ama birçoğumuzun bu kahramandan haberi bile yoktu. Benim de yoktu açıkçası, yani söylediklerinde gördüm. Aa dedim, bu ne ara gelmiş bu oyuna. <laughs> Kaşla göz arası koymuşlar oyuna. Ve oyundan iki kişi de e, inceleme notu vermiş kahramana. İnceleme notları çok kötü verilmiş. Ve bu kahraman aynı zamanda günlük girişlerde yüz yetmiş gün üstü e, günlük girişlerde alınırken E, aynı zamanda taşlardan da çıkartılabilen bir kahraman olacak. Bildiğiniz gibi kopyalama sistemi var ya, artık bu tarz kahramanları e, şey yapabilirler. Belki gelecek olan efsanevi kahraman da bu şekilde yapabilirler kopyalama sistemi olduğu için. Ama belki de ninja gibi sadece bir ay içerisinde verirler. Arkadaşlar şimdi kahramanın becerilerini falan okuyalım. Gerçekten güzel bir kahraman mı? E, bir yorumlayalım bakalım bu kahraman e, nasılmış. Ben hoşuma gitti yani açıkçası. Tabii e, sizin hoşunuza gider mi yorumlarda belirtin. Öncelikle bir becerilerini okuyalım. Bir düşmana saldırır, yüzde yirmi ihtimal ile kitaplarında yüzde otuz ihtimal oluyor. Bir tur boyunca aktif becerileri bloklama dezavantajı verir. Atak üzerinden de bir hasar var. yüzde otuz ihtimal aktif becerileri bloklama ve bir düşmana yapması hiçbir şey değil arkadaşlar yani. Hoşuma gitmedi birinci becerisi. İkinci becerisi yine bir düşmana saldırır. İki turluğuna avantaj bloklama dezavantajı ve iyileşme azaltma dezavantajı verir. Kalkan avantajlarında yok sayar. Yine atak üzerinden bir hasarı var arkadaşlar. Kitaplarında bunu üç turda bir yapıyor. İhtimal yok. İsabeti yakaladığınızda rakibe avantaj bloklama ve iyileşme azaltmayı verecek. Bence bu kahramanın bu özelliği güzel. Niçin güzel? Kıyamet Kulesi'nde filan iyileşme azaltma dezavantajı yerleştireceğiniz, avantaj bloklama yerleştireceğiniz özellikle baş düşmanlara karşı bence bu becerisi çok güzel ama bunu da bir düşmana yapıyor. Yani tüm düşmanlara yapmıyor arkadaşlar. O yüzden baş patronlara e, bence biraz iyi olur bu becerisi. Bu kahramanın benim hoşuma giden becerisi üçüncü becerisi oldu. Bu şampiyondan tüm dezavantajları kaldırır. Sadece bu şampiyonda, müttefiklerinden değil yani kıyamet rahibi gibi değil. Sadece kendisinden kaldırıyor tüm dezavantajları. Ardından bütün düşmanlara saldırır. Bu şampiyona saldırdıktan sonra bir tur boyunca yüzde elli atak arttırma ve yüzde otuzluk kritik damage arttırma e, avantajı verir. Arkadaşlar şimdi şurada muhtemelen bir e, çeviri hatası yapılmıştır diyeceğim ama İngilizcesi de büyük bir ihtimalle bu şekilde. Yani kahraman saldırdıktan sonra atak arttırma alırsa kritik damage arttırma hiçbir işimize yaramaz. Ancak saldırmadan önce, yani bu e, becerisini yazarken yanlış yazmışlarsa eğer kahramanın gerçekten de saldırmadan önce yüzde elli bir atak arttırma alarak yüzde otuzluk bir kritik damage arttırma avantajı aldığında vuracağı hasar tüm düşmanlara olacak. Yani rakip bu kahramana buz dezavantajı da verse, rakipte termin olsa veya rakipte kışkırtma dezavantajı veren bir kahraman olsa veya aktif becerileri bloklama yapan bir kahraman olsa onların hepsini kaldıracak arkadaşlar.
Ve e, atak arttırma avantajıyla kritik demeç arttırma avantajı alarak tüm rakibe vurduğunu varsayarsak bu kahramanın çok şahane bir hasar çıkartabilir. Kitaplandığında yirmi daha e, hasarı artıyor. Ve alt oranlarına baktığımda atak değeri oldukça güzel bir epik kahramana göre. Kırılgan bir kahraman. Yani e, rakipten özellikle böyle e, hız takımlarında hasarcı olarak bence kullanılabilecek bir kahraman ama kırılgan bir kahraman. Sadece hız takımlarında. Yani hızlı olursanız bu kahramanla rakibi indirebilirsiniz. Hızı filan oldukça iyi yani. E, yani şu becerisi birçok yerde iş görür de zindanda, kıyamet kulesinde filan arena için konuşuyorum. Bence arena içinde güzel bir hasarcı olabilir. Tabii geldiğinde kullandığımızda çok daha e, iyi anlayacağız bu kahramanı. Bu şekilde inceleme notlarına hiç ben hiçbir zaman hiçbir kahramanda aldırış etmiyorum. Yani bence bu kahraman bu şekilde bir inceleme notu hak etmiyor. Çünkü e, şu üçüncü becerisi bile, üçüncü becerisi bile eğer yazılan bu şekilde ise e, bence bir işe yaramaz. Ancak yazılan yanlışsa ve atak arttırmayı ve kritik demeç arttırmayı tüm düşmanlara saldırmadan önce üzerine alırsa bence bu kahramanın bu becerisi bile yeterli olacaktır. Kahraman güzel ve e, pasifi de var bunun. Aktif becerileri bloklama, avantaj bloklama ve iyileşme azaltma dezavantajları altındaki düşmanlar bu şampiyonun dönüş metresini azaltamaz. Yani bir e, aktif becerileri bloklama, dezavantaj bloklama, iyileşme azaltma yapan bir baş düşmana verdiğimizi varsayarsak ve e, baş düşmanlardan bizim dönüş metremizi azaltan bir baş düşman var mı Kıyamet Kulesi'nde? E, yani hatırladığım kadarıyla yok sanki arkadaşlar. Yani bizim dönüş metremizi boşaltacak bir şey yok. Ama aktif becerileri bloklamaya arenada falan verirsek, yine arena geliyor aklıma çünkü, e, rakibe bu kahramanla değil farklı bir kahramanla verirsek e, bu kahraman herhangi bir şekilde dönüş metre azaltma etkilerinden e, şey yapacak, kurtulacak. E, pasifi de hani çok hoşuma gitmedi ama arkadaşlar kahramanın ben sadece şu becerisini çok beğendim. Üçüncü becerisini ve ikinci becerisini de Kıyamet Kulesi için e, oralarda falan beğendim. Yani şu iki becerisi için bile kullanılabilecek güzel bir kahraman. Zaten e, epik bir kahraman. Kritik oran zindanlarda yüzde otuz, e, yüzde yirmi dört arttırıyormuş arkadaşlar müttefiklerinin. Ben oranlarını falan da beğendim ancak bir epik kahraman yani bunca günlük girişin ardına, bunca günlük girişin ardına verilmesi doğru mu? Orası biraz beni şey yaptı, üzdü. Çünkü yani biz artık bu seviyeye gelmiş, benim dahil olmak üzere diğer yüz yetmiş günlük e, ödülleri almış arkadaşlar da dahil olmak üzere artık serilere gelmiş ve biz bu kahramanın parçasını yaklaşık olarak nereden baksanız dört aydır belki de üç aydır rahat yani uğraşıyoruz şu kahramanın parçalarını toparlayabilmek için.
Ve bunu sorduk. Dedik işte kahramanın parçalarını, e, bu gelecek olan yeni epik kahramanın parçalarını da mı dört ay boyunca toparlayacağız? Onlar da e, net bir şey söylemediler ancak yani bu kadar uzun sürmeyeceğini söylediler. Belki hani biraz daha parçaları çok çok verebilirler. Belki iki ay içerisinde de bitirebilirler. Belki bir ay içerisinde de verebilirler. Belki de üç ay içerisinde de verebilirler. Net bir şey söylemiyorlar şu an için, sadece kahramanın günlük girişlerden parçalar ile geleceğini söylediler. Arkadaşlar bakalım gelsin. Taşlardan da çıkartırız, belki daha, daha önce inceleriz. Eğer çıkarsa ben kesinlikle bu epik kahramanı kasarım. Ve gelecek olan yedi günlük efsanevi kahramana tekrar değineceksek bence güzel bir kahraman olacak. Hele ki oyuna yeni başlayanlar için bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Bu bir ay içerisinde bu kahramanı oyuna başlayan herkes ücretsiz olarak yedi günün sonunda alacak. Ninja'da da öyle olmuştu zaten. Ninja'yı da yedi gününle koymuşlardı ve yedi günün sonunda hepimiz Ninja'nın sahibi olmuştuk. Ve bir daha da Ninja ortadan kalktı, kayboldu gitti. Sonuç itibariyle oyuna yeni gelecek olan bir efsanevi kahraman ve günlük girişlere yeni gelecek olan bir epik kahramandan bahsettik videomuzda. Umarım güzel bir video olmuştur ve yeni gelecek olan haberlerden, etkinliklerden, turnuvalardan bir bilgiler edinirsem kesinlikle yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.